Bugün bu videoda inanması güç, söylemesi zor şeylerden bahsedeceğiz. Detayları gerçekten mide bulandırıcı. Evet, Bağcılar Sapığı dosyasını açıyoruz.
yirmi dört Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde henüz ilkokul öğrencisi olan M Y okul çıkışında evine gelmeyince ailesi meraklandı. Saatlerce evin etrafında, civarlarda çocuğunu arayan aile çocuklarından hiçbir haber alamadılar ve bunun üzerine karakola giderek kayıp başvurusunda bulundular. Emniyet güçleri güvenlik kameralarını incelediklerinde kayıp M Y'nin mahallenin sucusu olan Metin Şenay'ın minibüsüne bindiğini gördüler.
Polis ekipleri minibüs sahibinin Metin Şenay olduğunu öğrenince e, dükkanın önüne doğru harekete geçtiler ve dükkanın önünde geceye kadar beklediler. Ancak Metin Şenay'dan herhangi bir ses seda yoktu. Dükkanın önünde beklerken saat gece üç sularında Metin Şenay'ın dükkandan çıkıp ve tedirgin bir vaziyette çıktığını görünce polis ekipleri hemen harekete geçtiler ve Metin Şenay'ın dükkanının içerisine girdiler. Dükkanın içerisine doğru girdiklerinde dükkanda bir arama yapılıyor ve dükkanın arka tarafındaki gizli odada M Y'nin kimi ifadeye göre çığlık atar ağlar bir vaziyette olduğunu, kimi ifadeye göre de baygın vaziyette olduğunu söyleyenler var. Polis ekipleri odayı görünce adeta şok oldular. Oda kapkaranlıktı, duvarda kırmızı lekeler vardı ve aynı zamanda odanın duvarlarının da ses geçirmez süngerlerle kaplı olduğunu gördüler. Aynı zamanda duvarda küçük kağıtlarla yapıştırılmış yazılar vardı. Bu yazılarda da kesinlikle bağırma, sus, ben ne dersem o olur, e, ağlarsan seni öldürürüm gibi e, yazılar yazmış etrafa.
Saat on iki kırk sularında okuldan çıkıyor M Y, Metin Şenay onu yoldan alıyor. Sen yorulma, ben seni evine kadar bırakayım deyip minibüsüne bindiriyor. Ancak evine götürmek yerine onu kendi dükkanına götürüyor. Nitekim daha önce bir kere daha onu kendi evine bırakmış, minibüsüne bindirmiş. Sanırım hani güvenini kazanmış diyelim. M Y'yi dükkana götürünce ona bilgisayardan biraz oyun oynatıyor ve sonrasında sana bir şey göstereceğim deyip arka odaya çağırıyor. O oda adeta bir dehşet odası. Dediğimiz gibi duvarlar süngerlerle kaplı, hiçbir şekilde cam yok, pencere yok. Artık burada kalacaksın deyip kızı o odaya sokuyor ve sonrasında bir kap veriyor. Tuvaletini de buraya yapacaksın diyor. O odada M Y'yi çeşitli istismarlarda bulunuyor. Kız ağlamaya başladığında, korktuğunda, çıkmak istediğinde ona bir video izletmiş. Videoda çocuk esirgeme kurumunda kalan çocukların videosuymuş. Eğer sen bağırırsan beni polisler yakalar, seni de çocuk esirgeme kurumuna verirler. Hiçbir zaman bir daha aileni göremezsin deyip çocuğu korkutmuş. Orada ses çıkartmaması için tehdit etmiş açıkçası.
Aslında bu Metin Şenay'ın ilk vukuatı değil. Şöyle ki iki bin dokuzda Gazi Osman Paşa'da Metin Şenay bir su dükkanı işletiyormuş. Çevre tarafından kavgacı birisi olarak tanımlanıyor ancak çocuklarla arası da Enteresan bir şekilde iyiymiş. Özellikle kız çocuklarıyla. Motoruyla işte çocukları gezdiriyormuş, onlara bedava su veriyormuş. Bazı aileler tarafından bu durum garipsenmiş. Yani bu adamın niye çocuklarla arası iyi gibisinden. O yüzden de o adamdan alışveriş yapmayan bir kesim de varmış. Ancak çocuklarla arası iyi olduğu için de bunu olumlu yönde gören insanlar da onunla e, alışveriş yapmaya, çocuklarını oynatmaya mahallede yine devam ediyorlarmış. Ardından Metin Şenay'la alakalı polis ekiplerine suç duyurusunda bulunuldu. Çünkü bir çocuğa istismar ettiği ve bu çocuğun da ailesine beni istismar etti diye söylediği iddiasıyla Metin Şenay'la alakalı soruşturma başlatıldı. Ancak mahkeme çocuğun iddialarını soyut buldu ve somut delil yetersizliğinden Metin Şenay beraat aldı. Eğer o dönemde Metin Şenay'la ilgili beraat kararı verilmemiş olsaydı biz iki bin yirmi üçteki bu olayı yaşamamış olacaktık. Çünkü kendisi içeride olmuş olacaktı.
Ve iki bin dokuz iki bin yirmi üç arasında istismar ettiği belki yüzlerce çocuk var yani.
Evet. Çünkü adam bunu gerçekten bir hobi haline getirmiş. Dükkanının arkasına gizli bir oda yapacak kadar da e, sapık bir düşüncede.
Sapık. Metin Şenay'ın dehşet odasında M Y bulunduktan sonra Metin'in bütün teknolojik aletlerine el konulduğu, cep telefonuna, bilgisayarına ve bilgisayarında kilitli dosyalar olduğu ortaya çıkıyor. Cep telefonunda da nitekim aynı şekilde istismar ettiği çocukların videoları var ve bilgisayarında da aynı şekilde videolar var. Yani çocukları istismar ederken videoya çekmiş ve onları bilgisayarına, cep telefonuna yedeklemiş. Açılabilen klasörlerde e, bu çocukların hatta iki kardeş olduğu, iki kardeşin aynı anda istismara uğradığı ve bu istismara uğrayan çocukların da kendi baldızının çocukları olduğu ortaya çıkıyor. Kilitli olan, şifreli olan bir dosya var. O dosya ise açılamıyor. Belki de daha sonrasında açılmıştır ancak dosyaya gizlilik kararı getirildiği için bununla ilgili gerekli açıklamalar tabii ki de kamuoyuyla paylaşılmadı.
Baldızının çocukları ile birlikte ailecek bir pikniğe gitmişler. Kızlar da orada Metin Şenay'ı çekip böyle enişte deyip gösteriyorlar. O da el sallıyor. Ee, daha sonra bunu sosyal medya platformunda kızlar paylaşmış ve bu postun altına da Metin Şenay'ın dört farklı hesabından işte kalpler, öpücükler gibi yorumlar atılmış. Yani Metin Şenay atmış bunları.
Metin Şenay'ın teknolojik aletlerinde yapılan incelemelerde mağdurlardan bir tanesi olan R Ş'nin de videolarına rastlandı. R Ş'nin tam on yıl boyunca bu istismarlara maruz kaldığı öğrenildi. R Ş verdiği ifadede dört beş yaşlarından beri Metin Şenay'ın kendisine cinsel istismarda bulunduğunu söyledi. Beni dükkana çağırıyordu, gitmezsem kızıyordu, seni öldüreceğim diye beni tehdit ediyordu. Bana cinsel istismarda bulunurken evet video kaydını alıyordu ve bana seninle evleneceğiz, on sekiz yaşına girdiğinde imam nikahı kıyarız, bizim bir çocuğumuz olsun diyordu. R Ş yaşadıklarından dolayı felç geçirene kadar bu istismarlar devam etti. R Ş verdiği ifadede Metin Şenay'ın tutuklandığını görünce kendimi çok kötü hissettim, odaya kapattım dedi. Annesi gelip R Ş'ye Metin sana bir şey yaptı mı diye sormuş. R Ş bu soruya cevap verememiş. R Ş felç geçirince Metin Şenay artık ona bir daha yaklaşmamış.
Metin Şenay'ın bu dehşet odasında bir yazı tahtası bulunuyordu ve bu yazı tahtasının üzerinde baldızının çocuklarının isimleri, R Ş'nin ismi gibi isimler de bulunuyordu. Kurbanlarının da ismini aynı zamanda o yazı tahtasının üzerine not etmeyi de ihmal etmemiş kendisi. Çevreye kendisini çok dindar birisi olarak yansıtmış, aynı zamanda Facebook paylaşımları da bu yönde. Ancak kendisinin Facebook'ta on dört tane farklı hesabı var ve çoluk çocuk karışık herkesi orada takip etmiş. Hatta şöyle ki bir çocuğun pasta paylaşımının altına e, bu, bu da sevilmez mi gibi bir yorum atmış. Onunla birlikte zaman geçirdiklerine dair postlar atmış. İşte kendini aşık hissediyor, kendini üzgün hissediyor, kendini sevilmiş hissediyor gibi anlık böyle gönderilerde bulunmuş kendisi. E, aynı zamanda Instagram hesabını şu anda incelediğimizde de yaşı çok küçük olan çocukları takip ettiğini ve aynı zamanda müstehcen görüntüleri paylaşan siteleri de takip ettiğini de söyleyebiliriz. Alenen bir sapık ve bu adam bizim içimizde yaşamış, mahallede yaşamış senelerce ve kimse de bunu fark etmemiş. iki bin sekizden iki bin yirmi üçe kadar Allah biliyor kaç tane çocuğu istismar etti. Ailesini bunu açıklayamayanlar, konuşamayanlar da var mutlaka bu dosyanın içerisinde. Bizim bildiğimiz dört tane yani.
Yani kabul edilebilir gibi değil. Bunu kimsenin fark etmemiş olduğunu zannetmiyorum açıkçası. Yani bir sucu dükkanının içinde arka tarafta gizli bir bölme var. Ve o orası bir aile apartmanı. Yani oradan hiçbir çocuğun çığlık sesleri gelmiyor muydu? Karın, çoluğun, çocuğun senin o gizli odaya girip duvarlardaki o ım, kırmızı sıvıları, kalpler içerisindeki çocukların isimlerini görmüyorlar mıydı? Karısı hatta M Y olayından sonra benim kocam böyle bir şey yapmaz şeklinde açıklamalarda bulundu. Yani göz var, izan var. Nasıl yapmaz ya? Kocanın bir Facebook'ta takip ettiklerine bir bak.
Zaten niye bir insanın on dört tane Facebook'ta hesabı olsun, paylaşımı olsun? Yani gerçekten çok ilginç. iki bin sekizde bu adam dükkanı açmış, hakkında bir davası var. Bu hiç mi bir yerde duyulmamış da bu adam hani kaçmış bildiğin Bağcılar'dan geliyor Gazi Osman Paşa'ya başka bir sucu dükkanı açıp hayatına gayet normal bir şekilde yine devam ediyor. Kendine Bağcılar'da oluşturduğu o çocuk ekibini Gazi Osman Paşa'da da oluşturuyor gayet. Bu adam bunu on yedi yıldır yapmış. Bu suçu işlemeye devam etmiş. Yani hayret bir şey. Allah biliyor kaç tane çocuğun hayatını kararttı. Ki ben şunu da anlamadım. Bu adam dükkana çocukları alıyor, gizli odaya sokuyor. Belli bir saat sonra çocuklar dükkandan perişan şekilde çıkıyor.
Evet.
Yani çevredeki esnaf, çevredeki konu komşu kimse mi fark etmedi? Bu çocuklara içeride ne oluyor diye kimse mi merak etmedi? Ya da eve çocuğun geliyor perperişan, kızım sana ne oldu? Çocuğum sana ne oldu? Ne bu halin diye kimse mi sormamış bu çocuklara? Hani korkuttuysa da ne noktaya kadar korkuttu? Bir aile çocuğuna o güvenceyi verebilmeli, her şeyi söyleyebilmeli, anne bana böyle böyle oldu diyebilmeli bir çocuk.
Yani adaletin de doğru şekilde işliyor olması lazım. Çocuk gelmiş, anlatmış ailesine, başıma böyle böyle bir şey geldi demiş. Ailesi gereken şeyi yapmış, gitmiş dava açmış. Çocuğun beyanı soyut bulunuyor. Ya hangi çocuk böyle bir şey kafasından uydurur ya? Ya sahip çıkamıyoruz çocuklara. Ben Ya gelecek adına çok kaygılıyım ya. Koruyamıyoruz çocuklarımızı. Bu rezil adam yaptıklarının bedelini eğer iki bin dokuz yılında ödemiş olsaydı o on dört yıl içerisinde istismar ettiği çocukları biz belki de koruyabilecektik ki nitekim korunacaktı. En azından Metin Şenay'ın elinden. Çocuk ailesine bunu anlattığında adaletin etkin bir şekilde uygulanmış olması gerekiyordu.
Aynı zamanda adalet doğru zamanda tecelli ettiğinde işe yarar. Geç kalan adalet adalet değildir. Kaç yıl sonra bu adam bu cezayı almış olsa da o aradaki kaybettiğimiz çocukların e, hakkını kim koruyacak? Kim bunun hesabını verecek? Ben çok merak ediyorum açıkçası. Bu bir travma. Yani o an yaşadın bitti gitti gibi bir şey değil. Bu çocuk bunun yükünü senelerce kırk yaşına geldiğinde de elli yaşına geldiğinde de yaşamaya devam edecek. Bu Metin denen adamın acaba kendi çocukları var mıydı? Kendi çocukları varsa bunlara da bir sorulması gerekiyor neler yaşadıkları. Bu adam altmış yaşında. Yani hiç kimse böyle bir şey yakıştırmaz dışarıdan baktığında ama adamın içerisinde bildiğiniz sapık yatıyor ve dışarıdan baksan da insan sanarsın yani.
Sapık.
İşinde gücünde gibi gözüküyor çocuklarla ki. Ya zaten bir adamın çocuklarla niye o kadar arası iyi olsun?
Ne iş olur ya?
Niye? Dükkanında oyuncaklar varmış. Eşi demiyor mu ya sen bu oyuncaklar hayırdır niye burada?
Metin Şenay'ın çocuklara yaşatmış olduğu bu dehşet Bakırköy Cumhuriyet Başsavcılığı'nın hazırlamış olduğu iddianamede detaylı bir şekilde yer aldı. Metin Şenay'ın dört çocuğa karşın cebir, tehdit ve hile kullanarak silahla ve cinsel amaçla çocuğu hürriyetinden yoksun bırakma, çocuğun nitelikli cinsel istismarı, müstehcen yayınların üretiminde çocukların kullanılması suçlarından yüz yılı aşkın hapis cezası istendi. Ve mahkeme Metin Şenay'ın iki yüz doksan üç yıl altı ay hapisle cezalandırılmasına karar verdi. Ve dava Yargıtay'da onandı.
Bağcılar'da onlarca çocuğu istismar eden Metin Şenay'ın duruşmasına avukatlar, çevreden izlemek isteyen kişiler ve aynı zamanda basın da alınmadı.
Metin Şenay mahkemede suçlamaları kabul etti. İlk olarak iş yerinin kapısını kilitledim, çocuğun üzerini battaniye ile örttüm, onun yanağından öptüm ve sonrasında cinsel istismarda bulundum dedi. Başka herhangi bir çocuğa cinsel istismarda bulunmadım dedi. Ancak çekmiş olduğu videolarda apaçık kendi yüzü belli oluyordu.
Aynı zamanda baldızının çocuklarına ettiği istismar sonucunda iki çocuk da devlet koruması altına alındı. Bunu da söylemek isterim. Ben bu konuyu araştırırken bazı yorumlara denk geldim. İşte böyle bir adamın idam edilmesi gerekiyor, idam gelsin gibi gibi. Ancak bence bu adam bu işten ölerek bu kadar kolay sıyrılmamalı. Hapiste çürüsün, cezasını çeksin diyenlerdenim ben. E, çünkü ölüm bazen de bazı insanlar için de kurtuluş olabiliyor ne yazık ki. Onun kurtulmasını istemiyorum. Cezasını çeksin, sürüm sürüm sürünsün. Hatta şöyle diyorum ki keşke iki yüz doksan üç yıl yaşayabilse de o iki yüz doksan üç yılı her gün kendine zehir ederek burnundan fitil fitil gelsin isterim. iki yüz doksan üç yıl boyunca.
Maalesef pedofili gerçeğiyle yaşıyoruz. Sağımızdan solumuzdan geçiyorlar. Evimizin alt katında oturuyorlar, belki üst katımızda oturuyorlar. İnsanların iç yüzlerini, iç, içlerindeki o karanlık düşünceleri maalesef bilemiyoruz.
Çocuklarımızı nasıl koruyacağız bilemiyorum açıkçası. Sokağa hiç mi çıkarmayacağız? Bir fanusun içinde mi büyüteceğiz onları? Yani fanusta da büyütemeyeceğimize göre, çünkü çocuğun yaşam hakkını mı elinden alalım? Dış dünyayla hiç mi tanıştırmayalım? Aslında ben Metin Şenay'ın kendini bir şekilde fark ettirdiğini düşünüyorum. Yani saklanmış olabildiğini düşünmüyorum yani. Çünkü Facebook'ta takip ettiklerini, Instagram'da takip ettiklerine bakan birisi zaten adamın pedofili olduğunu zaten anlayabilir yani. Ki nitekim iki bin dokuz yılında da başından geçmiş olan bir dava var. Aslında takip altında olmuş olsaydı bence birçok çocuk kurtarılabilirdi diye düşünüyorum. Ayrıca şunu da ekleyelim. Bu kararın alınmasında Saadet Öğretmen Çocuk İstismarı ile Mücadele Derneği'ne teşekkür etmek istiyoruz. Biz de bu karar onların sayesinde alındı. Aynı zamanda bu konunun gündeme gelmesine neden olan gazeteci Seyhan Avşar'a da teşekkürlerimizi iletelim. Buradan bu yayınımızı Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bir sözüyle kapatmak istiyoruz.
Çocukların her türlü ihmal ve istismardan korunmaları,
Zekalarının yanında çalışkan olmanın önemini unutmamaları,
hiçbir güçlük karşısında yılmamaları sağlanmalıdır.
Cumhuriyeti yükseltecek ve sürdürecek olan bu küçük hanımlar ve küçük beylerdir.